Merhabalar efendim. Far Cry Primal'ın 28. bölümüne hoş geldiniz efendim. Aynen dün demişim. Bir önceki bölüm söylediğim gibi aynı yoldan devam edeceğiz efendim. Aynen resume diyelim. Buradan haritayı açalım ve dediğim gibi şuraya Village Mission'a gideceğiz zaten. Buraya hemen ışınlanalım. Oradan bu bölüm hızlı olmamız gerekiyor çünkü bu görev yapacağız. Buradan Bonfire'a gideceğiz ve bu ana görevi yapacağız. Öldük. Yani dememin üzerine ölmem çok güzel oldu. Helal olsun yani. Bu ayı ne oldu ya? Allah. Şunu şişleyelim. Abi sen beyaz değil miydin? Beyaz gibi duruyorsun. Vay anasını. Allah. Oğlum beyaz gibi duruyorlar ya. Vurduk bari alalım. Vakit kaybediyorum yani. Bir de experience, ne kadar experience'ımız var? Tamam, şunu açmaya yetecek kadar experience'ımız varmış. De öyle gide git. Ha işte şuradan çıkış buluruz. Buradan bir çıkış bulabilir miyiz? Buluyoruz galiba. Bulduk. Değil mi? Evet. Yok. Aa sen beyazsın, dur.
Allah. Okey. Buradan devam edelim. Buna derisini aldık. Aynen devam edelim. Underwater Layer'da Red Bite Fish avlayacakmışız. Bu yüzden iniş yapıyorum o zaman. Aşağı su mu? Ha. Öyle enayiler gibi, enayiler atlamasın diye. Lan ne oğlum? Bu aşağıda aşağısı ne? Aa, burada bayağı duman var. Giant bite fish mi? Rare giant bite fish. Bunun bite fish olduğuna emin miyiz? Çünkü ben hiçbir yerde su görmüyorum. Ayı var. Ayı önemli değil. Ayıyı keseriz de. Ne vallahi bunlar ne? Balık şeyleri.
Ya ben avla mavla deyince girdi araya, kaç. Allah! Ne oldu lan? Vallahi. Allah! Abi yapma. Heh. Tamam. Ha. Tamam abi, çıkalım abi. Çıkalım değil mi? Gerek yok. Bu kadar aksiyona gerek yok. Değil mi? Hiç gerek yok. Gerek yok. Niye? Niye? Niye öyle şeyler yapıyoruz ki? Tamam ya. Ben de bayağı büyük bir balıkla malıkla falan çarpışacağız zannettiydim. Hiç tırt görevin teki çıktı. Ha işte bak. Ne avlamış bunu. Şu bonfire'a gidiyorduk değil mi? Şaşa Bonfire. Peki dağlık arazi olduğu için nereden? Şuradan kaya şöyle dümdüz gidiyoruz ve ondan sonra bu patikayı görene kadar böyle dümdüz gideceğiz. Patikayı gördükten sonra patikayı sağa doğru takip edeceğiz. Doğru mu? Şöyle gitsek. Şöyle yok. Tamam. Hiç patika matika görmüyorum. Buradan devam edelim.
Evet. Geldik.
Narti. Hai guardam nashmagam.
3 kişi mi var? Oo, yok yok, var daha var. Çok mantıklı bir şey yaptık az önce. 900 XP daha geldi. Artık galiba Prozonlara vurabiliyor muyuz? XP daha geldi galiba.
Ve geldi. Village enemy'lere de vurabiliriz artık. Buradan da 40 saniyeymiş. Mama Fatty. Buradan hemen Karuş'un görevine gidiyorum. Soğuk kıyafetlerimiz sayesinde burada hiç sıkıntı çekmiyoruz efendim. Gayet mükemmel kıyafetlerimiz var. Ve mükemmel bir kürkümüz var. Blood of Oros geldi. North Clay ve Rare North Cheddar. Ve bunun için de ne lazım? North Clay mi lazım senin için de sadece? Tamam. Hadi Rare North Cheddar. Vallahi geldi. North Clay. Sadece bir tane deniz ortamı bulup clay toplamamız lazım ama şu görevi yapalım ondan sonra. Şurada bir tane reward stash var. Hadi burada reward stash çıkarsa North Clay, North Clay, North Clay. Bunlar olur da. Yok, North Clay çıkmadı. Ne daha yapacağız efendim çıkmadı. Hadi bakalım. 1000 XP karşılığında Save a Mammoth, Mount Beast, sadece Mammoth Rider'ın anlatmamız gerekiyormuş.
Mamaf udam Shazdar Wasarwash. Shazdar Guijar Dausam.
Stomp Udam. Rare North Cheddar çıktı valla. Gel buraya oğlum.
Bir tane daha bulsam
Uhai Mamaf.
bu şekilde de görev tamamlamış olduk burada. Skillimiz daha var. Şuna 3 puan istiyor. Allah kahretsin ya. Bizim şu nehir göl kenarı gibi bir yere gidip orada clay bulmamız lazım. Şuraya gidelim. Clay, clay, clay. Kendi gölün kenarlarında clay bulmamız lazım. Şuradan hemen göle bir atlayalım. Clay burada.
North Clay bir de buradan çıktı. Ne kadar? 20 North Clay daha lazım. 3 North Clay daha lazım. Burada Clay yok ama burada. Clay'i burada bulamayız. Nerede bulabiliriz Clay'i? Clay'i deniz kenarın göl kenarlarında falan buluruz. Yani şurada buluruz. Evet, bayağı büyük alan burada. Tamam, bir tane daha çıktı. Pardon. Şunu yapalım. Oy. Allah. Yanlış. Oy. Güzel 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 güzel. Tamam. Village. Bunun içinde 20 clay istiyor. Hadi bakalım, 20 clay bulana kadar 20 clay arayalım. Ya burada bulamayacaksak nerede bulacağız? Kafasıyla gidiyorum. Ama galiba yanlış yöne mi gidiyorum? Evet, yanlış yöne gidiyorum. Şuraya doğru gidiyorum. Kenardaki ne oğlum, beni yese öldürür.
Rare değil mi bu? Kesin rare yani. Normal bite fish mi? Maşallah. Lan. Normal bite fish olmak imkanı yok gibi ya. Ne kadar daha mantıklı. Güncelle bakayım. Yok, 3 17 saniye daha var. Evet, biraz bu şu andan sonra biraz oturup clay kasma vakti. Şu an gölde bir şey görmüyorum. Alalım alalım. Hipotermiden öleceğiz ya. Böyle bir şey varsa üzerimize kıyafetlerimizi yaptık kardeşim. Ama ne kadar uzak oralardan ben. Ne? Bir şey falan var anlamadım. Mavi ya. Bilmiyorum tam. Başka Play o zaman buradan bir de güneye gidiyormuş gibi gözüküyor. Tam kuzeye biraz zor gideriz. Aa, ben güneye gidiyormuş gibi gidelim. Buradan indiğimiz vakit buradan sağa gidelim. O White Fish o böyle ısırsa yok mu zaten?
Al bakayım Clay'i. Karşıya geçelim. Aynen tersine doğru gidiyoruz. Burası North değil artık galiba. Şöyle falan bir tane de North Clay bulmak lazım. Aşağıdaki inşallah hala North Clay diye geçiyordur. Geçiyor. Kaldı 9 North Clay daha bulmamız lazım. Kaldı 8. Burada North. Burada horoz. Kaldı 8 8. 8 North Clay daha. Clay misin sen? Clay'sin. Kaldı 6. Kaldı 4. Burada bir tane daha clay var. Kaldı 2. Bir tane daha North Clay bulmamız lazım. Karşıda var. Bakayım, hadi 2 tane çıksın. Hadi 2 tane çıksın. Lütfen 2 tane çıksın. 2 tane daha çıktı ve artık Village'daki Karuş'un evinde yapabiliyoruz. Ve oradan da görev yapabiliyoruz. Hadi Karuş'un evini yapalım. O da bize bir bölüm XP'lerini versin. Yaptık gitti. 3000 XP de buradan gelmiş oldu. 2 skill puanımız var. Üçüncüye buna biriktiriyoruz.
Winja Brashtar.
Bu galiba direkt görev oluyor galiba ya. Efendim o zaman burada bölümün sonuna gelelim. Bir sonraki bölümde Karuş abimizin görevini yapalım. Sonra ana görevlerden yine devam ederiz.
Buna görevlerden devam ederek belki burayı temizleriz. Buraları temizleyebiliriz. Urki the Tinker'ın yine görevi çıkmış. Onu yapabiliriz. Çok şeyi yapabiliriz efendim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz kendinize iyi bakın efendim. Görüşmek üzere.